Biz kısık sesleriz.
Sen evde misin?
Diyorum babacığım.
Ha?
Evet babacığım.
Bu sabah bir şeyler, operasyon falan yapıyorlar. Bu Ali Ağaoğlu, Reza Zarrab, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer'in oğlu, şeyin, Muammer'in oğlu falan. Şimdi bunları falan şu anda evlerinde aramalar yapıyorlar, onları şey yapmışlar.
Baba bir daha söylesene babacığım.
Biz kısık sesleriz.
Diyorum ki bu Muammer Bey'in oğlu, Zafer'in oğlu, Erdoğan'ın oğlu ve bunların yanında Ali Ağaoğlu, Reza Zarrab gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyiyle şu anda evlerinde arama yapıyorlar filan falan.
Hah. Evet. Evet. Evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdi diyorum ki senin elinde ne var ne yok, sen bunları diyorum çıkar.
Bende ne olabilir o senin para var kasada.
Tamam mı? Ya onu diyorum işte.
Biz kısık sesleriz.
Onu diyorum işte. Ondan sonra ben işin şeyi gönderiyorum kardeşine. Tamam mı?
Kim gönderiyorsun?
Kardeşini gönderiyorum diyorum.
Ha tamam.
He. Ondan sonra aynı şekilde o bilgiler onda var. Tamam. Bir de abinle konuş.
Evet.
Onda var mı bir şey yok mu? Ona bak. Onu şey yapın. Bir diğer de amcanla konuş.
Evet.
O da aynı şekilde çıkarsın. Eniştenle konuş. O da tamam.
Ne yapalım bunları baba? Nereye koyalım?
Ya belirlediğim yerler oralara şey yapmıştı ben de. Tamam mı?
Berat'ta da var.
Onu söylüyorum işte. Ben şimdi bir araya gidelim.
Tamam.
Amcan da
Tamam.
Ziya enişten de var mı yok mu bilmiyorum da. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Burak abime hemen, Burak abime de şey yap. Hemen uğran.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam. Sümeyye yani çıkarıp Sümeyye bana nereye götüreceğimi mi söyleyecek o?
Ya tamam sen hadi şey yap.
Biz kısık sesleriz.
Tamam mı?
Berat'ta da var.
Onu söylüyorum işte. Ben şimdi bir araya gidelim.
Tamam.
Amcan da
Tamam.
Ziya enişten de var mı yok mu bilmiyorum da. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Burak abime hemen, Burak abime de şey yap. Hemen uğran.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam. Sümeyye yani çıkarıp Sümeyye bana nereye götüreceğimi mi söyleyecek o?
Ya tamam sen hadi şey yap. Sizinkileri bir düşün aranızda eniştenle falan.
Ne yapalım diye.
Evet evet. Hemen bir yere gidin şey yap.
Tamam. Tamam.
İrtibat kuralım şeye kadar, saat 10'a kadar. Ben çünkü Konya'ya gideceğim.
Tamam.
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 Hadi.